Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda iki bin yirmi beş Mayıs ayı Kova burcunun aylık yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Sevgili Kova, iki bin yirmi beş Mayıs ayı senin için hem düşünsel hem de sosyal açıdan yoğun ve hareketli bir süreç olacak. Özellikle iletişim, aşk ve kariyer alanlarında önemli değişimlerin kapıda olduğunu söyleyebilirim. Gökyüzü bu ay seni daha canlı, daha cesur ve kararlı olmaya çağırıyor. Hemen detaylara birlikte bakalım. Mayıs ayının hemen başında, bir Mayıs'ta Venüs Koç burcuna geçiyor. Venüs'ün Koç'a geçmesiyle birlikte senin üçüncü evin canlanıyor. Yani iletişim trafiğin hızlanacak. Kısa seyahatler, kardeşlerle, kuzenlerle, yakın arkadaşlarla bol bol görüşmeler bu dönemde artabilir. Yazışmalar, sözleşmeler, küçük çaplı projeler önüne çıkabilir. Özellikle sosyal medyada veya internet üzerinden yapacağın her türlü çalışma daha fazla dikkat çekebilir. Ayrıca bu dönemde yeni bir eğitime başlamak, bir konuda kendini geliştirmek için de harika bir fırsatın olacak. Öte yandan Mars Aslan burcunda ilerliyor olacak ve bu da senin yedinci evini etkiliyor. Mars'ın burada olması ilişkiler alanında hareketlilik yaratacak. İster özel hayatında olsun ister iş ortaklıklarında, ilişkilerde bir tür meydan okuma ve mücadele havası hissedebilirsin. Partnerinle daha fazla tartışma yaşama ihtimalin var. Ama bu tartışmalar çözüm odaklı olursa, ilişkiyi daha sağlam temellere oturtabilirsin. Bekar olan kovalar için ise, bu dönem ciddi ve tutkulu bir ilişki başlatabilir. Ancak sabırlı ve açık iletişim kurmak çok önemli olacak. on Mayıs'ta Merkür, önce Boğa'ya sonra İkizler Burcu'na geçiyor. Merkür Boğa'dayken dördüncü evini etkiliyor. Yani aile içi konuşmalar, evle ilgili kararlar ve köklerinle ilgili meseleler gündeme gelecek. Belki ev içinde bir düzen değişikliği, belki de aile bireyleriyle daha derin sohbetler yaşayabilirsin. Ardından Merkür İkizlere geçtiğinde, beşinci evin şenleniyor. Flörtler, eğlence, yaratıcılık ve çocuklarla ilgili konular öne çıkacak. Aşk hayatında daha fazla iletişim, yeni tanışmalar ve bol kahkahalı anlar seni bekliyor. Eğer bir yeteneğini değerlendirmek istiyorsan, Merkür'ün bu geçişi tam zamanı olacak. on iki Mayıs'ta Akrep Burcu'nda dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay senin kariyer evinde yani onuncu evinde oluyor. Dolunaylar tamamlanma ve sonuçlanma enerjisi taşır. Demek ki iş hayatında uzun zamandır emek verdiğin bir konuda sonuçlar almaya başlıyorsun. Belki bir terfi, belki bir projeyi sonlandırmak ya da yeni bir kariyer hedefi belirlemek gündeme gelecek. Ancak Akrep dolunayları duygusal olarak da yoğun olduğu için, iş ortamındaki baskılara karşı soğukkanlı kalman önemli. yirmi Mayıs'ta Güneş İkizler Burcu'na geçiyor. Bu da senin için yeni bir canlanmanın habercisi. Güneşin beşinci evine girmesiyle birlikte kendini daha rahat ifade edeceğin, sahnede daha çok parlayacağın bir dönem başlıyor. Aşkta yeni başlangıçlar, yaratıcı projelerde öne çıkmak ve hayatı daha çok kutlamak gibi etkiler seni bekliyor. Hayatına biraz daha neşe katacaksın. Adeta içindeki çocuk ortaya çıkacak. yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçiyor. Bu da önemli bir geçiş. Çünkü Satürn üçüncü evine yerleşiyor. İletişim, eğitim, kardeşlerle ilişkiler ve günlük düşünce tarzında daha ciddi, daha sorumluluk sahibi bir döneme giriyorsun. Belki uzun süredir ertelediğin bir eğitime başlayacaksın. Belki de yazı, konuşma, öğretme gibi alanlarda daha profesyonel adımlar atacaksın. Kısa vadeli planlarını daha gerçekçi bir şekilde organize etmek isteyeceksin. Ve son olarak, yirmi yedi Mayıs'ta İkizler Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay yine senin beşinci evinde oluyor. Bu çok şanslı bir etki. Aşk hayatında yeni bir dönemin kapılarını aralayabilir, yeni bir ilişkiye adım atabilir ya da bir hobini ciddi bir projeye dönüştürebilirsin. Eğer çocuk sahibi olmayı planlıyorsan, bu yeni ay zamanı güzel gelişmeler olabilir. Genel olarak hayatın keyifli taraflarına daha fazla odaklanacağın bir sürece giriyorsun. Şimdi aşk, sağlık ve para konularına daha özel bir göz atalım. Aşk hayatın Mayıs ayında adeta canlanıyor. Ayın ortasından itibaren yeni tanışmalar, eski ilişkilerde yeniden alevlenmeler ve flört enerjisi yükseliyor. Ancak Mars'ın yedinci evde olması nedeniyle ilişkilerde hem çekim gücü hem de zaman zaman güç savaşları yaşanabilir. Dengeyi iyi kurarsan ilişkilerin daha sağlam bir yapıya kavuşacak. Ekonomik gelişmeler açısından bakarsak, kariyer alanında bir tamamlanma yaşanacağı için gelirlerinde bir artış olabilir. Ancak Mars'ın etkisiyle ortak para konularında aceleci kararlar almaktan kaçınmanı tavsiye ederim. Yeni yatırımlar için Mayıs sonu itibariyle daha doğru bir zemin oluşacak. Sağlık açısından ise özellikle zihinsel yoğunluğun dikkat çekiyor. Merkür etkisiyle zaman zaman sinirsel yorgunluk yaşayabilirsin. Ayrıca Güneş beşinci Evine geçince enerjin artacak. Fakat spor yaparken veya eğlenirken küçük kazalara karşı da tedbirli olman iyi olur. Sağlık kontrollerini ihmal etmeden, kendine vakit ayırarak bu ayı daha rahat geçirebilirsin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.